Herkese merhaba. Bugün hamburger ekmeği yapıyoruz. 4,5 su bardağı unumu karıştırma kabına aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave edip karıştırıyorum. Ortasını havuz şeklinde açıyorum. Yarım paket 20 gram parçaladığım yaş mayayı, 2 yemek kaşığı şekeri, 50 gram tereyağını, 1 su bardağı oda sıcaklığındaki suyu, 1 çay bardağı oda sıcaklığındaki sütü ilave edip yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Hamurumuz yumuşak, ele yapışan bir hamur oluyor. Üzerine un eklemiyoruz. Üzerini kapatıp bir saat kadar mayalandırıyoruz. Hamurumuz mayalandı. Hafif sıvı yağ ile yağladım. Tezgahıma alıyorum. Yumuşacık bir hamur oldu. 10 eşit parçaya bölüyorum. Yuvarlıyoruz. Hazırladığımız bezeleri yağ kağıt serdiğimiz fırın tepsisine aralıklı olarak diziyoruz. Üzerine elimizle şu şekilde bastırıp düzeltiyoruz. Üzerine temiz bir poşetle kapatıp bir saat mayalandırıyoruz. Ekmeklerimiz çok güzel mayalandı. Tepsi mayalandırmasından önce iki tepsiye bölüp ayrı ayrı tepsilerde tepsi mayalandırması yapabilirsiniz. Üzerine sürmek için 2 adet yumurta ile bir tatlı kaşığı pekmezi karıştırıyorum.
Bir fırça yardımıyla sürüyorum. Üzerine susam serpiyorum. Ekmekleri önceden ısıttım. 180 derecelik fırında pişiriyorum. Ekmeklerimiz pişti. İyice soğumasını bekledim. Böyle içine çökmeyen çok güzel bir hamburger ekmeği oldu. İçini de göstermek istiyorum. İçi de bu şekilde çökmeyen çok güzel bir ekmek oldu. Siz de hamburgerinizi evde hazırlayanlardansınız. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Hem çok lezzetli, hem yumuşacık, hem katkı maddesiz bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.